Alo Sevgili teyze, nasılsın? Deniz ben, komşu. İyiyim iyiyim, sağ ol. Hani sen e, anneme demiştin ya yıllar önce, hani Deniz'i bizim oğlanı alalım diye. Ben de öğürmüştüm. Ha, geçti bulantım benim. Evet, ne yapıyor senin oğlan? Evlendi. He, Allah mesut etsin. Allah, nerede evlendi? Dubai'de. He, ne güzel ne güzel valla çok sevindim ya. Şenur teyze nasılsın? Hani sen demiştin ya Deniz gel seni bizim oğlana alalım, çalışma boşuna, rahat edersin, her şeyimiz var dedin. Ben de ayaklarımın üstünde duracağım ben Şenur teyze dedim. Çaydanlık fırlattım sana. Kara sular indi o ayaklara artık Şenur teyze. Evet, yürüyemiyorum ben. Ne yapıyor sizin oğlan? Kızı oldu. Ay Allah bağışlasın ya Rabbim. Yo- yok Filipinli tanıdım. Bakıcı yok. Gelin bakmayacak mı çocuğa? Rahat etsin, rahat etsin. Evet, doğru söylüyorsun. Yıldız teyzeciğim nasılsın? Ne yapıyor senin oğlan? Nişanlandı. Ay Allah'ım ya ne güzel. Ne ara nişanlandı? Bir ay önce. Ah. Gelirim gelirim. Tamam. Tamam. Tamamdır.